<laughs> Komik değil mi ama?
Chat bak.
Çalınmış.
Bizde niye özgün farklı bir içerik çıkmıyor? Kafamız mı çalışmıyor? Geçen de XQC oynadı diye gitmiş Devor oynamış falan.
Bence bunlar yapay zeka.
Eren niye
Bence yapay... Oğlum bak 20 tane like alıyorsa bu adam ve bu adam bunu gerçekten savunuyorsa bu adam gerçekten yakın zamanda tedavi olması gerekiyor bence. Bak şimdi. Bakalım abi. Barışcan çalmış. Vıtıcın çalmış. Ben çaldım. Elraenn daha çalmamış. Bakalım. Tamam bu ekip çalmış arkadaşlar. Haberiniz olsun. 4 yıl önce gelmiş adam.
Abi ihbar mı ediyorsun ama?
Adam doğru söylüyor amına koyayım ya. 4 yıl önce gelmiş harbi. Hayır abi ben de Kayı'dan çalmadım. Bu arada onu da söylüyorum. Ben bu adamdan çaldım abi. Hadi beni bu adamla şey yapın. Al. Ben bu adamdan çaldım abi.
Tamam.
Al. Gidin bu adamla şey yapın. Ben bu adamdan çaldım. Hadi abi. Ben Kayı ve Speed'i görmedim. Ben bu adamdan çaldım. Hadi.
Gel abi.
Abi
Oğlum bizimkiler niye bunlardan daha güzel?
Oğlum ben arkadaşlar bak ben diyorum bizimkiler kostümler mostümler daha iyiydi. Anlamıyor ki millet. Al.
Oğlum şey çok mantıklıymış lan. Karşı tarafın cam barını koymak. Keşke siz de bununkini öyle koysaydınız.
Al. E ya onu unuttuk. Onu da çalabilirdik. Al. Al.
Hatalı mı çalmışız Eray?
Evet, eksik çalmışsınız biraz.
Hatalı çalmış. Al. Biz özel kostüm yaptırdık. Amazon'dan almışlar. Al.
Aa, bir de şu 20 milyon 27 milyon abone şeyini koysaydık.
Al. Al.
Al.
Al.
Takımlar kim kim ya? Hadi 400 biz.
Bak obez gibi duruyoruz bir de. Al.
Takımlar kim?
He.
Al.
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 Çok iyi abi.
Hadi abi.
Al.
Allah'ım ya Rabbim ya. Aa, trend beyler.
Aman.
Adam onu sikerim he. Bakayım ne yazmışlar. Emir takımları kursana kanka, bizde iki dedikodu yapak. Arkadaşlar bu arada size Kahire'den haberi getiriyorum şimdi. Hazır mısınız?
Kimse açıklıyor ki oğlum karşı pop kim?
Son zamanlarda YouTube'un boss'u, YouTube'da en çok izlenen serilerimizden biri olan GTA 5'in cenazesi var. GTA 5 artık eskisi gibi izlenmiyor.
Evet, öyle bir şey var.
Ama
GTA 5 bildiğin şu an yani yok. Bitiyor abi GTA 5.
İstatistik vereyim mi Eray?
Ver abi istatistik.
Normalde mesela yazın diyor, yazın diyeyim. 2-3 ay önce normalde GTA attığımızda 24 saat içinde minimum, o da minimum 75K izlenirdi. Minimum 70-75K. Şu an bak 3 gün önce atılmış daha 72K.
3 günlük o da.
İşte abi.
Aman.
GTA bitti abi artık.
Herhangi bir oyun mu oldu yani? Şu an kanal için. Bu
Yani şeye düştü şey gibi Ali. Biz zamanda Among Us oynadık sonra Guzguz'a geçtik. Among Us bir düştü. Guzguz daha izlenmeye başladı.
Vay be.
O tür olmaya başladı.
Oğlum şu an Guzguzlak sikiyor GTA'yı yani.
Ha, evet, evet.
Vay be.
Abi GTA'ya Thor muamelesi yapılıyor.
Abi GTA
Oğlum gitme lan GTA.
6'nın acil çıkması lazım. GTA artık sonuna. Bu arada YouTube'da büyük ihtimalle yeni bir yine kural bir şey değişmiş galiba. Küfürlerden dolayı bence böyle oluyor. Haberiniz olsun.
Oo.
Evet.
O kadar küfür ya.
Oğlum senin yayında küfürler yasaklanmadı mı?
Abi
Ben etmiyorum oğlum, siz ediyorsunuz ya.
küfürler peki beep'le gitmiyor mu?
Doğru.
Beep beep senin ben beep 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 gitmiyor mu?
Hadi lan. Ben küfür etmiyorum diyor bir de utanmadan.
Ya birisine etmezse mesela ben az önce ayıyı ettim NPC. Bence sıkıntı yok.
Abi ayıya sövüyorum da ayıya da sövmenin bir adabı var ya. Vay be.
Ben ne diyebilirim?
Aa çok haklı bir yorum geldi. 50 dakika atarsan izlenmez tabii amına koyayım diye bir şey geldi de.
Ne yapalım 50 şey mi
Kim izler 50 dakika?
Kanka.
50 saat mi atalım YouTube'a?
Kanka bir şey diyeyim mi bu arada? Tam tersi.
Oha biz geçen 2 saat guzguz mu oynadık?
30 dakika olunca öyle oluyor.
2 saat guzguz videosu ne?
Yo birleştirdik abi 2 saat.
Birleştirdik. Mesela Aybo YouTube'da şöyle bir şey var. Oyun videolarında ne kadar uzun olursa o kadar iyi. Yani 5 saat 5 saatte atmadı ama mesela 1,5 saat falan bunlar okey süreler.
Aa.
He.
Oo.
Ama IRL içerikler tabii daha farklı.
Zaman ya.
Aa.
Abi eskiden tabii ki de daha olaylıydı. Eskiden ben deliriyordum. Şu an o kadar çok delirmiyorum eskiden.
Oğlum şu oyuna girin lan.
Pardon. Kanka sen takımları yaptın mı?
Oğlum dedim ya karşı pov var mı yok mu?
Karşı pov var mı beyler?
Kim kim?
Hemen.
Atacak var mı?
Ayberk hadi gir abisi yayına.
Ay baba.
Ayberk.
Ha? Efendim?
Yayın aç.
Boşlatacağım sonra para lazım.
Tamam aç.
Atacağım
Hadi hadi.
<laughs>
<chuckles>
Vereceğim sonra.
Yarın kira günü, yarın kira günü.
Yarın kira günü.
Şu Deniz Fener'in izlenmesine bak. Ayıp ya. Ya bu oyun 35 bin izlenmeyi hak etmeyen bir oyun ya. Vallahi ayıp ya. Şuraya bak ya. Oha 110 bin izlenmiş. Artık fonda. Aa, artık fonda gitmiş. Oo 50 bin.
Eray bazı oyunlar çok garip fazla izliyor. Ben mesela F1'in 80K'ya geçeceğini düşünmüyordum.
Oğlum harbi F1 niye o kadar izlendi ya? Çok eğlenceliydi ama.
F1 80K'dan fazla izlendi.
Arıyor.
Ama F1 eğlenceliydi baba.
Şey diyeceğim, F1 oynamayacak mıydık?
Bir şey diyeyim mi?
He?
F1 oynamayacak mıydık?
Yok F1'e adam çıkmıyor o kadar.
Az kişi.
Nasıl kim oğlum?
Az kişiydi galiba.
Ben geldim, Emir geldi, Baran geldi 3, sen 4.
Ya 3.
Bekir 5, Bone 6.
Abi benim YouTube kanalımda ne oldu biliyor musunuz chat? Bak ben onu anlayamadım tam olarak. Korku oyunları yayında daha çok izlenmeye başladı. YouTube'da az izlenmeye başladı. Ben onu anlayamadım tam.
Topluluğa sorsana ne istiyorsunuz siz diye.
Ben soruyorum top şey korku bak ha. Ya da gece bir bunlar uyuyor ya.
Eray.
İşte.
Sana bir şey diyeyim mi?
He.
Kanalda guzguz olmasa asgari ödemez ha.
Ya Baran'ım sen ne diyorsun ya? Minecraft'ımız burada. Ondan sonra <laughs> Devor'umuz 80 bine dayanmış.
Yok şeye gelirlere bakarak söyledim ya.
He. Oğlum halı sahamız 114 bin izlenmiş.
Level C5 Valorant 220K.
Level C5 izlenmiş bak. Mesela bu Monopoly çok az izlenmiş bence. 155 değil bunun. Bunun hakkı 300. Bunun hakkı 35 bin olamaz.
Tamam abi içerik yapmayalım o zaman.
O video 12 dolar mı verdi sana?
Olamaz. Hangi video?
Eray Kangal Poli senin YouTube'da kaç ödemiş?
Monopoly.
Söylemem.
Bakayım mı?
Dızcı bak üzülmeyeceksin ama Dızcı.
Söylesene bir Allah aşkına.
İlk 1 saatte 12,5 dolar.
Dur bekle bakıyorum.
Dızcıya 12 dolar ödemiş ya bir baksanıza.
Ama videonun şeyi az bu arada.
Bekle bakıyorum. Kısa süresi kısa.
Evet.
Dakikası azdı. Dızcım bak şöyle demiş.
Doğru doğru evet.
Hatta direkt SS açayım bak.
Aç bakayım kaç ödemiş.
Eray, Eray bir şey diyeyim mi?
Bence iyi vermiş.
Bu arada bir şey diyeyim mi? Bu saate göre yani 18 dakikaya göre bence çok iyi vermiş.
Ananın amına götünü sikeyim ya.
Aç bakayım ben de geç geliyor.
Yani bir şey diyeyim mi?
<laughs>
Bu 18 dakikaya göre çok iyi vermiş.
Bence de.
Ne bu? Neyden kazandı Şehreyn?
Hızcının content.
Eyvallah kral.
Dızcı 2000 45 TL atayım lan direkt düz.
Dızcıdan fazla mı kazanmış? <laughs> Adam içeriye çöktü şey yaptı amına koyayım.
45 TL mi? <laughs> Olur abi. Olur abi.
Helal olsun.
Bakalım abi. Artık ne izlenmiyorsa onu atmayacağım artık bu YouTube'a.
Only guzguz hadi bakalım.
Only Guzguz. NBA 80 izlenmiş.
Herhalde bir saat guzguzumuz olacak ya.
Sadece Guzguz değil, GeoGuessr falan da çok garip izleniyor. 120K falan izleniyor GeoGuessr.
Kanalın adını Guzguz Eray yapsana.
Seven Days yok.
Rast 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 rast.
Level C5 Valo var.
Her gün çağır Level C5 her gün.
Oha. <laughs>
Level C5 400.
Onun sikeyim 400 mü?
Bir şey diyeceğim, onun gelirini alsanıza bana, merak ettim.
Dur kaç saat?
<laughs>
O bir de bir saat.
Lan bu?
Dur ben de bir merak ettim. Dur bakayım bir.
Kral her yerde kazanıyor amına koyayım.
20 20 20
Eray label'ı her yayına çağırsan
Kazanıyor
25 vardır.
gelir mi?
kazandırıyor ama.
Aman.
Bence her yayına gelir Level.
Kaç lan Eray?
Ama aramızda.
Tamam aramızda.
Söylersin ki ben Twitter'da sikecekler.
17 bin lira kazanmış bu videodan.
Az oğlum.
Lan siktir git,
Oğlum
Az be
manyak mısın?
ben daha fazla bekliyordum kanka.
ben
Evet öyle bir
Lan manyak mısınız oğlum?
20-25 bekledim.
abarttın ki ben de daha fazla bekledim.
Evet hani öyle bir söylediniz sanki 50 bin lira falan bekliyordum ben.
Evet, ben de daha fazla bekliyordum.
Oğlum her
Az az.
Abi bir saatlik
videom
117
Salak Eray
yarım milyon
bin lira bence.
az diyelim ki Twitter'da sikmesinler belamızı.
izlenmiş. Evet.
25. Kanka bana
Ananı avradım.
Tabii ya.
acil acil bana acil bana her gün video atıp 400 bin izlenme.
Tabii ya.
Chat bir şu YouTube'a gelsenize bir. Bir abone olsanıza baba. Acil.
<laughs>
Bir de ne yapın biliyor musunuz mu? Bir yere falan çıktığınız zaman benim YouTube videolarını açsanıza yana.
Biz onu şeyde yapıyoruz lan, bizim yayınları Eray açınca yanda bırakın diyoruz.
He onu şey yapın ya.
He yukarıdan açın diyoruz sonra.
Minecraft var.
Parti oyunları yok.
Sen yayına girince aynı anda bir tane de oynatma listesi
En son Grass ne kadar izlenmiş abi? Aha. Ya final.
Final 80.
açsınlar. Arkada sürekli video izlesin.
Hadi 80 diyelim abi finale.
Ayberk sen yayına girdin mi?
Ya Eray'ı bekliyorum, girerken açarım, işe hep geliyor.
Lazım ya.
Sen aç aç. 117 bin.
Aha.
Eray kaç para veriyorsun? Arkada televizyonda
Ağzım.
Bir dakika lan, bu video 4 saat.
dönsün senin videolar.
Ayna mı?
4 saat ne dizi mi bu ama?
Az vermiş oğlum 4 saate göre.
Eray o az az.
Ama şey önemli. Ortalama izlenme süresi daha önemli.
Bana ne abi?
Eray bir de sen neden bence mesela diğer YouTuber'lara göre az kazanıyorsun biliyor musun izlenmene rağmen?
He.
Bizim kitlenin tamamı adblock kullanmıyorsa piçim.
Dayak atacağım ki birilerine ben.
Ama şunu söyleyeyim, galiba Adblock işe yaramıyor. Herkes çok fazla reklam var falan deyip duruyor. Bilmiyorum.
Vallahi var ya 30 saniyede bir reklamı koyuveriyordum ben Eray YouTube'u yönetirken.
Bir de 350 bin. Ben hemen bak nerede bir şey var, hemen toplanmışlar bak yine. Oo 100 bin. Beni sadece korku oyunları şey yap üzüyor ya. Korku oyunları daha fazla izlenmesi lazım abi. İyi ya kanallama 100 bin izleniyor abi. Maşallah maşallah diyelim harbi.
Maşallah maşallah Eray'ım.
Maşallah maşallah Allah arttırsın.
Maşallah maşallah maşallah.
Ama korku videoları hep sonradan izleniyor. Bak hepsi 80 bine dayanmış bak. Bak 80. 80.
Eray biz çıkıyoruz.
Nereye?
Oyun oynamıyorsak çıkıyoruz.
Aa, oğlum açın Emir takım kursun oynayalım.
Eray son bir şey atıyorum.
At.
Sonra hangi video olduğunu söyleyeceğim.
He.
Bak bunlara geri dönmen lazım.
Sonra diyor ya sonra.
MSN'den atıyorum.
Arkadaşlar
Bunlar çok çok şey. Bak.
bu hangi video lan?
Bir söyleyeceğim. Aç bir söyleyeceğim hangi video olduğunu.
Açtım. Şey, ofis.
Evet, ofis videoları.
Oha
Oğlum ofis 600 bin
Çok izlenmiş lan.
620 bin mi ofis?
izlenmiş lan ofis.
Ofis feci kazandırıyor. Hem de çok izleniyor.
Ofis mi oynasak beyler bugün şu an?
Eray ofisi gerçek hayatta IRL.
Ya siktir git amına.
Bir ofis kapatacağım bir günlüğüne.
Ofis oynayalım harbi. Dur bir ofisi bu haftayı bir yazalım ya. Emir.
Heh.
Dayağımı yiyeceğim mi? Takımımı mı kuracağım?
Takımlar kurdum oğlum.
He.
Seni bekliyoruz girmeye.
Emir
Ya.
Ben hazırım abi.
biz dün seninle yemek storiesi attık ya.
Hı. Hı.
Bir şey yazmış şimdi söyledim. Yine köfte söylemiş amına oğlum.
<laughs> Öyle dedim oğlum keyifli.
Abi ne izlemek istiyorsak onu izliyoruz ve çoğunlukla yayında. Ne izlemek istiyorsunuz mesela? YouTube'dakiler. Mesela kaçırıyorsunuz ya mesela. Ne izliyorsunuz mesela? Oğlum harbi benim YouTube'a niye sponsorluk gelmiyor ya beyler? İzlenmeleri iyi. Ya hadi Dying Light falan diyorlar.
Oyun kanalısı.
Dying Light'ın ikinci... Oğlum bak ben bunun ben hikayeli oyunlarda en büyük darbeyi nerede yedim biliyor musunuz mu? Bak şimdi.
Bak çok güzel değil mi? 117 bin. Güzel. Güzel bir rakam. Sonra geliyoruz. 40. 29. 27. 30. Hadi bu iyi izlenme. Hadi 35. 25. Bu ne oğlum? Bu 117 bin nereye gitti amına koyayım ya? Bunu izlediniz. Diğerlerini izlemediniz ya.
Küsmüşler, bırakmışlar.
Bu Eray bu arada Bu sadece bu hikayeli oyunlarda da şeylerde de mesela Seven Days ve Rust'ta da mesela atıyorsun tamam mı?
Heh. Evet,
Birinci bölüm atıyorum 150K izleniyor. İkinci Rust'ta atıyorsun 80'e düşüyor, 50'ye düşüyor, 40'a düşüyor.
Bu direkt
Böyle az gide gide azalıyor.
53.
53.
Bak ilk video 113 bin mesela. Çok iyi mesela bu. Anladın mı?
Emir, bizim lobiyi ben mi kurayım?
Bu neymiş?
Bunu yazdım.
Evet bu da iyi. 87 bin. Ya 50 bin tamam.
Ama gitgide düşüyor.
İlk videoda kadro sarmıyordur, örnek veriyorum. Sıkılıyordur, izlemiyordur.
Oo, bu niye bu kadar izlenmiş lan?
Baskınlar var ya, ondan dolayı olabilir.
60. Oğlum iyi izlenmiş Seven Days. Aa izlemem ben bir daha. Yok, tamam oynamam bir daha ben. Ya bir daha oynamam ben.
Rust.
Tamam bir daha oynamam.
Olur ya.
Rust girmesek bile Rust'a çark çevirelim.
Oğlum benim hala bak psikolojim bozan oyun bak geldi yine bak aklıma. Şu oyun neydi ya?
Mami gel.
Bu oyunun Allah belasını versin Ya.
Geldim.
Bu oyun ben hala bu oyun benim aklımda ha. Allah bu oyunun Allah belasını versin ya.
Bizim karşımızda kim var acaba, ben onu şu an merak ediyorum.
Ali gel lobiye.
Ben var ya, tüylerim diken diken eden bir oyunlardan biri bak.
Benim orada bakar mısın bir?
Bannerlord'a bakalım.
Aa Eray bir de sana bir şey diyeceğim. Bu sende niye böyle?
Eyvallah ya.
Heh.
Eray şimdi abimin YouTube kanalına şöyle bir özellik gelmiş. Sende yok. Sende bayağıdır yok bu arada. Abime bir iki ay önce geldi. Bu 3 tane thumbnail koyabiliyoruz ya her videoya.
Ne geldi lan?
He.
Şu an abimde şey var. 3 tane de aynı anda başlık atabiliyorsun.
Senin abini sikeyim.
Ve senin yok. Senin 1,5 ay önce falan abimde vardı.
Hangisi?
Sende hala yok.
Mami, AB testi yazan mı?
Evet, AB testi yazan.
Barış'ın orada var. Barış'ın kanalında da var.
Evet.
Eray'da yok mu?
Eray'da yok.
Vay.
Ya bu thumbnail pozlarına baksana ya.
Eray'a daha gelmemiş.
Geri zekalı. SS alıyor yayından adam.
Şunu ya şu thumbnail'i koyarken düşünmediniz mi hiç ya?
Eray YouTube'a bir kız da-
Lan ben poz moz vermiyorum ama SS aldı SS'e bak geri zekalı mesela. Okan mı bu?
Benimkine bakıyor ya birisi.
Okan'ı kovalım.
Emir oğlum. <laughs> Emir gelişmen lazım.
Poz vermen lazım poz.
Haberin
Lazım gelişme lazım.
Yarak gibi kanal ya.
O açıklama ne la? Burayı da el atalım dedik. O ne? Ben Emir Hobbit'te de Emir diyebilirsiniz. Burayı da el atalım dedik. Devamlı ne yazıyor nereye baksana.
Ne bileyim kanka 4 yıl önceki şey amına koyayım, ne bileyim oğlum.
Ananın... Oğlum Enes Batur videosu açalım bir tane daha.
Kim Eray Tepki?
Güzel kavgalarımız. Bak yine çıktı. Bak oğlum ben bunu siliyorum lan YouTube'dan. Bu niye oğlum?
Silsene girip.
O ne lan?
Lan Eray.
He.
Koçum.
Efendim o ne?
Lobi.
Pardon. Bize Ebo dur, Ebo ne yapıyor bakayım orası çocuğu Ebo'ya bakalım.
Ebo'nun abone çok ya.
Niye adamı söyledi oğlum?
Shorts kanalı oldu Ebo'nun.
Ebo Shorts mu oldu?
<laughs>
He ya. Bak popüler yapsana shorts'unu.
Arda çok konuşma.
Bu ne oğlum?
<laughs> Bak.
Ama Ebo'ya biri ne diyordu? Şey adam.
Hakan sen mi?
Ne adam diyordu ya Ebo'ya bir iki tane çocuk?
Neydi lan?
Yok.
Motivasyon adam. Sigara adam.
Hayır ya, yok.
Motivasyon adam.
Sigara içen adam. Sigara adam.
Sigara adam doğru.
Sigara içen adam.
Sigara adam.
Ebo ama büyük clickbait atıyor ya videolarına.
Oğlum 6,5 milyon izlenmiş bu ay.
Bir gün şarkı yapmak bak orospu çocuğunun videosuna bak
5,5 milyonu shorts.
Şuraya bak.
Ama video yok ki Ebo'nun kanalında.
Yalancı oğlum bu, yalancı.
Baksana.
Mert Shorts'un kötü olanı o abone getirir ama normal videoya izleyici getirmez.
Order 500 bin 500 bin izleniyordu. Shorts şey oldu ya sonra 10 bin abone kaldı şey pardon ya. Videoları izlenmiyordu ya bak dur.
Hayır Ebo'nun normal videoda yok.
Abi bak.
2 haftada
ben Order'a bir gün dedim ki Bak ben kaç yıldır bu piyasanın içindeyim tamam mı?
ya kanal ama değil.
Order bana bir gün geldi dedi ki <coughs> kanka çok fena oyun şey çok fena abone kasıyorum ya inanılmaz derecede şey ünlenmeye başladım falan dedi tamam mı? Shorts'ları izleniyormuş bunun bir dönem. Dedim ki Order kendi ana videolarını izlenmez. Bak bunları atıyordu sürekli. Shorts atıyordu sürekli. Orospu çocuğun kanalına baksanıza bir.
Ben bir ara Order'ı bot sandım ya. Sonra bir baktım shorts'muş mu?
Baba. 986 izlenmiş bak.
Shorts izleyicisi hiçbir zaman kalıcı değildir.
Değil abi, shorts olmuyor ya. Bir de shorts bence shorts Tutmadı abi.
hayvan gibi zaten öne çıkıyor kanka.
Shorts tutamadı artık ben size söyleyeyim.
Ya shortslar yine izlenir ama zaten normal videolar çıktı öne çıktığı gibi çıkmıyor.
Selamünaleyküm.
Shorts'la abone kasarsın.
Evet.
Buyur kapalı.
Ama seni izlemez de yani abonelerin.
Ya bu ne bu kanalı sil amına koyayım.
Eray bana bak bakayım lan hiç bakmıyorum.
Ayberk Babur.
Bu ne bu senin kaçıncı kanalın?
Ben yemek kanalı olacağım ya.
Bone'nin bu 10. kanalı falan bu arada.
Bu ne kanka? Tam obez kanalı olmuşsun harbiden ya.
Kanka Ben var ya yemek mutfak kanalı olacağım baksana. Full yemek bundan sonra.
Nefis yemek tarifleri Ayberk.
Mami,
Bu şey yapmıştı ya.
Hayır kanalı şey yapsana Ayberk ev yemekleri.
Yapayım mı lan Ayberk ev yemekleri olsun sadece yemek videosu.
He Ayberk ev yemekleri yap.
Hatta bugün senden sonra da puding yapayım gece.
E yap.
Ayberk'in mutfağı.
Tamam.
Mutfağı topla ya.
Fakir pastası yapsana, fakir pastası.
Ayberk'in mutfağı. Yapacağım, borcamımız yok. Borcam olsa.
Abi olay bu işte. İçerik dediğim böyle yapılır ya.
Aynen öyle amına koyayım.
Eray sen şey konusunda yorum yaptın bu arada.
Emir Sercan'ı sikmişsin.
Oğlum Sercan'ın 150 tane kanalı var ya. Bir sürü kanalı var oğlum bunun.
Sonra
kanalı ayrı, canlı yayın kanalı ayrı.
Eray,
Sadece aynı fotoğrafı
Oğlum en çok abone bende değil mi lan?
Senin Allah belanı vermesin ya.
Hadi buna da abi.
Senin Allah belanı vermesin ya.
<laughs>
Senin Allah belanı
Bana bak Aslan.
Bu da şey yapsın, Sercan OnlyFans yapsın <laughs> buraya.
<laughs> Sercan Fans yapsın amına koyayım.
Sercan Fans
Sercan Fans.
Ali Emrah'la LOL yapsın kanalları.
Sercan'la şey LOL. Hadi bakalım abi.
Bugün Ali ile LoL oynuyorum.
Biz niye Eron'ya bakıyoruz kanka gün sonunda?
Şaka yapıyor Sercan'ım ha oğlum ha.
4,5 milyon olmuş ya.
Nasıl lan?
Kaç milyon? Buçuk milyon?
4.2 milyon.
Niye?
Ne niye?
Siktir lan.
Çocuk yapmış olmuş.
İzlenmeler ne oğlum?
Yapmış olmuş.
Dayak yer benden bu çocuk ha.
Tam bayağıdır.
Bu bir ara Mr. Beast içeriği için adam topluyordu.
4.2 milyon kim oğlum?
Baran çok garip bir kitlesi var bu arada.
Erol oğlum yapmış, başarmış çocuk.
Dayağımı yer bu ha o çocuk.
Garip.
Söyleyin buna.
Bıraksın mı YouTube'u öyle mi diyorsun?
O Furkan dedi ki o videoyu çekmiş verdi, edit bekliyormuş.
He, bitmiş mi?
Aha, yapmış.
Squid Game yapıyordu. Aynen Squid Game.
Bu oyun neymiş lan?
Eray'ım benim kanala bak bakayım.
Çalıyor değil mi?
Eray'ın isteği ekle.
Hemen hemen canlı canlı çalıyor bak.
Beyler bilgisayarda uyuyakalmışım az önce.
Oğlum niye söylemedin ya?
Ben bunu yarın oynarım.
Tugan abi de Megabonk oynuyor.
Oğlum o bu oyunu ilk ben oynamışım lan galiba.
Megabonkçu Tuğkan abi.
Var ya benim rekoru geçemez ki.
Ben neye bakacaktım ya? Kime bak? Baran sana mı?
Bak bakayım.
Şu yarraklara bir sussun ya.
Neydi? Sen Baran Kuşu
Baran.
Ben yatağa geçiyorum. Oyun geçerken söyleyin.
Baran.
Heh.
Kanalı iyi bir düzenli bir şekilde götürüyorsun ha.
Baya 8 ay önce 2 ay önce.
Kanka ilk videolar fena değildi. Anası ağladı bir anda kanala vallahi.
Baran'ın kanal aşure gibi müzik geliyor bir anda oyun geliyor.
Ya işte yine amına koyayım.
Ben burada İngiltere'ye gitmiştim, size hava atmıştım ya, hatırladınız mı bugünü?
Ama bu mesela çok iyi video değil miydi? Az izlenmiş mesela.
3 dakika mı video var ha?
Eray bu senin İtalya'da kaldığın video mu?
Hayır oğlum, bu sonrasında geldiğim zaman bu. Baran bu sakal ne orospu çocuğu, sen kurt adam mıydın ya bu dönem?
Kanka evet çok kötüymüş ya.
Psikolojik bunalımdaymış büyük ihtimal.
Hadi bir daha gitsene Eray, bir daha çeksin Baran vlog.
Yok. Bu ben
Gidemez ki.
Gidemiyor ki.
<laughs> Gidemez. Insta Reels'a atsaymışım lan keşke.
Havalimanına gitme.
Bunu Reels yapsana. Baran.
Normalde bu tarz içerikler yapmayı çok önce bıraktım.
Benim bu abonelikler var ya, sadece Feride Özdinç
Sağ olsunlar benden sonra boşluğu doldurmaya çalıştılar.
Oy maç CS girmiyoruz herhalde, bitti.
He lan dur gerek amına.
Girmiyoruz mu?
Bir anda IRL'e döndü yayın.
Bak ya?
Bu nereden geldi
Ben şikayet edeceğim ya.
Oğlum bu nereden geliyor sürekli bu ya?
Abinin kanalına bak Aslan bir de.
Bu nereden geldi?
Oğlum fotoğrafı ben çektim, ben çektim.
Harbiden Koluna duvar saati takmış amına koyayım.
Oğlum Baran arka koltuktan çekmiş bak.
Neyse ya Emir'in umarım.
Ama yol 90'lık yol yani. Onu şikayet edecekseniz edebilirsiniz.
Abi,
122 oldu. <laughs> 122.
abi Emir'in umarım ehliyetini alırlar ya.
Ya niye alıyorlar oğlum? Ya satacağım arabayı zaten, alsınlar amına.
Alsınlar. Tamam hadi ben geldim.
Ben de bir bekliyorum, açtım yine.
Takımları söyleyin de öngörü basacak.